Son yılların popüler besinlerinden olan, tadını herkesin merak ettiği bir meyve olan dikenli inciri sizin için inceledik. Sıcak iklime sahip illerde yetişen bir meyve türü olan, süper besin olarak adlandırılan dikenli incir faydalarıyla şaşırtıyor. Hint inciri olarak bilinen, halk arasında dikenli incir denilen bu besin birçok hastalığın şifacısı. Dikenli incir yani Hint inciri buz dolu tezgahlar içerisinde taneyle satılıyor. Oldukça lezzetli olan frenk yemişi, kaktüs meyvesi gibi isimlerle de anılan dikenli incirin faydaları saymakla bitmiyor. Sindirim sistemini düzenler. İçeriğinde yüksek oranda bulunan lifler sayesinde bağırsaklarda meydana gelen sağlık sorunlarını yok eder. Özellikle kabızlık, hazımsızlık ya da gaz gibi problemlerde dikenli incir çok etkili bir meyvedir. Su oranı yüksek bir meyve olması sebebiyle sindirimi gerçekleşen besinlerin vücuttan kolay bir şekilde atılmasını sağlar. Bağırsakları daha çok çalıştırır ve atık maddeleri temizler. Sindirim sisteminin hareketlerini düzenleyen yararlı bakterilerin sayıca çoğalmasına yardımcı olur. Cildi nemlendirir. İçeriğindeki yoğun su oranı cildin kurumaya başladığı dönemlerde ihtiyacı olan nemi tekrar kazandırır. Nemlenen cilt daha sağlıklı ve parlak olur. Meyvesinden ziyade dikenli incir yaprağının cilde faydaları daha fazladır. Cilt yüzeyinde meydana gelen lekelenme ve çillerin kısa sürede geçmesini sağlar. Yaprakları kaynatılıp ılık bir kıvama getirildikten sonra losyon ya da tonik olarak kullanılabilir. Yapraklarının içerisinde yer alan tiamin, niasin ve riboflavin maddeleri çok sık görülen egzama, sedef gibi cilt hastalıklarının önüne geçer. Cildin özellikle ihtiyaç duyduğu C vitamini ile kırışıklık, sarkma ve diğer yaşlılık belirtilerini azaltır. Uzun süre tok tutar. Dikenli incirin yapısındaki lifler vücudun uzun süre tok kalmasını sağlar. Özellikle kilo vermeye çalışılan dönemlerde tatlı krizlerinden kurtarıcı niteliktedir. Aynı zamanda kalorisi az olduğu için çok tüketimi dahi kilo almaya neden olmaz. Vücuda büyük ölçüde zarar veren ödemin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Ayrıca içerisindeki K vitamini ile sindirim sistemini destekler. Hastalıkları tedavi eder. İçerisindeki C grubu vitaminleriyle soğuk kış aylarında çok sık karşılaşılan üst solunum yolu hastalıklarının geçmesini sağlar. Nezle, grip ve bronşit hastalıklarında ortaya çıkan ateş, boğaz ağrısı, öksürük, balgam gibi semptomların etkilerini azaltır. Karbonhidratla hastalıkta kaybedilen enerjiyi geri kazandırır. Hastalığa neden olan virüs ve mikropları vücuttan uzaklaştırır. Kolesterolü belirli seviyede tutar. Yüksek oranda içerdiği bileşenler sayesinde kolesterol seviyesini kontrol altına alır. Özellikle içerisindeki farklı türlerdeki vitaminler kolesterolün dostudur. Yüksek kolesterolü büyük oranda düşürür. Çok ciddi sorunlara sebebiyet verebilme ihtimali olan damar sertliği ve tıkanıklığını önlemeye yardımcı olur.
Fiziksel gücü artırır. Dikenli incir yüksek karbonhidrat oranıyla özellikle spor yapan insanlara fazlasıyla enerji sağlar. Spor esnasında enerjinin daha uzun süre vücutta kalmasına yardımcı olur. Bedensel zindelik katar. Polivitamin özelliğiyle vücudun daha güçlü ve kuvvetli olmasını sağlar. Spor yaparken kaybedilen suyu vücuda kazandırır. Tüm bu özelliklerinden faydalanabilmek için mutlaka spordan önce tüketilmelidir. Stresi yok eder. İçerisinde rahatlatıcı etkinin oluşmasını sağlayan riboflavin maddesi stresten uzaklaşmaya yardımcı olur. Strese bağlı olarak çıkan bitkinlik, halsizlik gibi durumları yok eder. İçeriğindeki şeker sayesinde vücudun salgıladığı mutluluk hormonu oranını artırır, gerginliği azaltır. Dikenli incir A, C ve H vitaminlerinin tümünü içermektedir. Bu yönüyle hamile bayanların tam da ihtiyacı olan ve alması gerekli olan vitaminleri barındırmaktadır. Hamilelikte bu vitaminlerin eksiklikleri bebekte doğuştan gelen bir takım bozukluklara, hatta engellere sebep olabilir. Mucize dolu bu meyve hamile kadınlara ihtiyacı olan şeker ihtiyacını karşılamakla kalmaz, aynı zamanda hamilelikten kaynaklı oluşan yorgunluklara karşı kalkan oluşturur. Doğumdan sonra tüketimi annenin süt üretiminin artmasına katkıda bulunur. Bebekler için hazır mamalar tüketmek başlı başına problemken bu inciri tüketen anneler çocuklarının da sağlığını korumuş olur. Hem zihinsel hem bedensel gelişim açısından çocuk için tüketilmesi gerektiği söylenen dikenli incir, gelecek yıllarda her annenin vazgeçilmezi olacağı benziyor.